Arkadaşlar esenlik. Uzun süredir video çekmedim. İsteyenler vardı. Kısa bir araba söyleşisi olsun, hemen anlatayım. Yoğunum, bayağı yoğunum bu aralar. Oradan oraya gittim geldim falan. İşler yoğun. Söylemiştim, grupta olanlar biliyor. Ufak bir projeyle, ufak bir bütçeyle iş başlatma uğraşım var. Bir yandan onunla uğraşıyorum. Bir tane de araba söyleşisi çekeyim madem öyle, isteyenler, özleyenler varsa. Şimdi mevzu şu aslında, kabaca söyleyeyim. Gençlerin kısa yoldan başarılı olma isteği. Gençlerin de değil aslında. Gençlerde çok var ama insanlarda genelde böyle bir şey var ya. Kısa yoldan hemen tık bir şey ol, böyle bir müzik yapayım, ee, milyonlara ulaşsın böyle, parayı götürelim falan. Böyle bir şey var. Maalesef bu işte on beş saniyelik videolar falan hep bizi bu hale getirdi. Yani tık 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 on beş saniye bıt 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 löt höp höp falan böyle iki harekette hemen atıyor, basıyor, tıklıyor şey yani sürekli kafa o tarafta ve sürekli olarak şey yapıyor. Videodan videoya, videodan videoya, videodan videoya. E böyle olduğu zaman da işte yol benim bas. Böyle olduğu zaman da insanlar böyle odaklanamıyor, uğraşamıyor, bir şeyin peşinden gidemiyor. Eskisi gibi değil, eski nesile hiç benzemiyoruz zaten. Bu hale düştük. Şimdi spor, yani kısa yoldan gitmeme ve spor. Bu ikisini birleştirip anlatacağım. Neden spor diyoruz? Neden? Spor, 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 spor. Ben on üç on dört yaşından beri spor yapan biriyim. Yüzme, işte okçuluk, voleybol falan bir sürü şeyle uğraştım. İşte fitness, şimdi kickbox, ikisi bir gidiyor falan. Neden buraya gidiyoruz? Yani çok kilo aldım. Pandemide kilo aldım. Askere gittim. Orada komando öğünü mü ne? üç bin sekiz yüz kalori mi? dört bine yakın kalori veriyorlardı. Orada iyice şey oldu. Ee, arttı kilom. Geldim, baktım olacak gibi değil. Dedim yine başlayalım. Şeyler açılınca, spor salonları açılır açılmaz başladım. Şimdi spor size disiplin sağlıyor. İrade sağlıyor arkadaşlar. Spor. Burada her şeyi sporda çözebilirsiniz. Çünkü şöyle bir şey oluyor. E-ticarete başladığında veya bir şey girişime başladığında veya keman öğrenmeye başlıyor. Gençler, bende de vardı bu gençken. Bu kadar çok fazla yoktu. Bu kadar bana zarar verecek şekilde yoktu ama vardı. Hemen öğrendiğini düşünüyor. Yani başladım, hemen öğrendim. Şimdi bunu görmenin en iyi yolu da ne, nedir? Spor. Niye? Göbeğim var diyelim. Biraz kiloluyum. Veya çok zayıfım da işte kas yapacağım. Spora başladım. Bitti mi hemen? Göbek gitti mi? Gitmez. Bir ay gitmez. Üç ay gitmez. Toparlamaya başlarsınız. Altı ay, sekiz ay gitmez kardeşim, gitmez. Bir buçuk yıl, iki yıl vermeniz lazım bu işe. O da hani böyle Arnold Schwarzenegger gibi olmanız için söylemiyorum. Yani fit, işte biraz kalıplanmış şekilde oturması için vücudun, şekle girmesi, giydiğiniz şeylerin yakışması için en azından bir buçuk iki ay yıl düzeltiyorum. Bir buçuk iki yıl gitmeniz gerekiyor. Yani şimdi Keman öğrenmek istiyorum. E başladım hemen üç ay gıy, çaydım gıy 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 falan. Ya zaten altı hafta bana sürekli yay tutmayı öğrettiler. E öyle farklı bir tekniği var onun. E sıkılıyor, bırakıyor. E gidiyor bir yere, bir şeye başlıyor, dil öğrenmeye başlıyor, sıkılıyor, bırakıyor. E tamam da işte spora o yüzden gidin diyoruz. Spordaki mevzuyla aynı kafa. E-ticarete başladın, ne oldu? Para mı akacak? Bir şirket kurduk, para mı aktı? sekizinci yıl anca belini doğrulttu. Yavaş yavaş oturuyor. Borçları kapatıyorsun, sistem oturmaya başlıyor. Üretim yeri açtın, hemen para. Oo, birileri üretim yeri açsa da ben paramı akıtsam diyen insanlar yok ki. Veya bir dropshipping, e-ticaret mağazası kursun da ben buralardan alayım diyen böyle yüzlerce milyon insan yok ki. Sen reklamını yapacaksın değil mi? Onu oturtman, öğrenmen gerekecek. Şimdi spordaki bu mantığı, yani spora gittiğinizde azim, kararlılık, yani sadece spor yapmak önemli değil ki. Orada işte yemeğinize dikkat etmeniz lazım, uykunuza dikkat etmeniz lazım, suyunuza, maden suyunuza dikkat etmeniz lazım. İşte belli miktarda tuz alacaksınız, terle atılıyor, sağlıklı besleneceksiniz, düzenli besleneceksiniz, dengeli besleneceksiniz. İşte salatanızı yiyeceksiniz bir öğün. E şimdi bütün bunları yaparsanız ve bu alışkanlığı kazanırsanız e-ticarete gittiniz veya başka bir yere gittiniz. E fark etmez kardeşim. Orada da aynı alışkanlıkları gösterebilirsin. Bu alışkanlığı başka yerlerden kazanman bu kadar kısa sürede olmayacak. Bunu fark edemeyeceksin belki. Bu yüzden spor diyoruz. Spor gerçekten önemli. Spora başlayın. Yani kısa yolda adam spora başlıyor. Göbeği var işte veya biraz sıkı. Diyor ki başladım abi diyor. E işte iki ay oldu da tam şekle girmedi. Ya bekleyeceksin kardeşim işte biraz. Abi steroid mi alsam? Kısa yol hemen. Hemen kısa yol. Her şeyin kısa yolu. Her şeyin kısa yolu. Alsın steroidi, sağlam gözüksün. Sağlam gözüksen ne olacak arkadaş? Yani bakın bu sporu bir profesyonel olmayanlar için konuşuyorum. Belli bir noktaya taşıdınız. Belli bir noktadan sonra efendim kolum şu kadar santim olsun. Şu kadar bench basayım falan. Yani bu neden birbirinizle veya başka insanlarla bu kadar rekabet, bu noktadaki bir rekabetten uğraşıyorsunuz? Yani vücudunu kalıplaştırdın mı? E kalıplaştırdın. Ya tamam, niye bir, bir yılda steroid basıp herkesten beş yıldır bu işi yapandan daha sağlam olmaya çalışıyorsun? Kısa yoldan gitmeye çalışıyorsun. Hep bu var. Kısa yol, kısa yol. Hemen kısa yoldan nasıl bu işi yaparız? Kısa yoldan nasıl götürürüz? Kısa yoldan nasıl hallederiz? E aynı şeyi işte e-ticarette yapmaya çalışıyorlar veya ticarette yapmaya çalışıyorlar. Bakın dün birisiyle görüştüm. Tayvan'a yumurta gönderiyor Türkiye. Bir tane dangalağın biri, bir firma, adını da söylemeyeyim hadi de.
İnternetten araştırılabilir. Bu firma adamlara işte daha fazla kar yapacağım diye kötü mal satıyor. İlaç milaç çıkıyor işte, bir şeyler, bir sürü sıkıntılar. Tayvan Türkiye'den alımları artık yavaşlatmış, hatta askıya almış çoğu firma. E yani üç yüz dört yüz tane mi artık ne kadar yumurta üreticisi var bilmiyorum. Salla beş yüz, beş yüz tane yumurta üreticisi var. iki tane, üç tane aşırı para kazanmak isteyen, kolay yoldan deli gibi para kazanmak isteyen, ki zaten kazanıyor bak bu adam. Aşırı yoldan para kazanmak isteyen bu adam yüzünden niye bu üç yüz beş yüz kişi problem yaşıyor? Kısa yoldan zengin olacak. Oğlum sinyal versene dangalak. Tipine sıçtım. Niye böyle oluyor? İşte problem burada, kısa yoldan. Ya zaten para kazanıyorsun ve piyasanın üstünde bir e, para kazanıyorsun. Yani normal piyasadan aldığının birazcık üstüne alıyormuş Tayvan. Anladınız mı? Kısa yol böyle hemen. Straight basayım, iri gözük. İşte para kazanıyorum da dur bakayım bir, bir şey daha yapayım da daha fazla para kazanayım. Hep böyle kafaya giriyor bizimkiler. Hep böyle ve bu uzun süreçte kaybettiriyor. Sana bireysel olarak kaybettiriyor. İş yaptığın insanlara kaybettiriyor. Devletine bile kaybettiriyor. Bak Türkiye'deki yumurtalarla ilgili şimdi geç. Yumurtalarla ilgili şimdi Tayvan'da veya işte başka yerlerde böyle bir ön yargı oluşacak. Neden? İki tane dangalağın daha fazla para kazanma hırsı yüzünden, bilinçsizliği yüzünden. Yani böyle bir kafa var mı arkadaşlar? Maalesef oluyor işte. Benim yerime park etmişler mi? Orası da tıkalı. Çok iyi. Yani arkadaşlar buradaki önemli olan şey kısa yoldan para kazanma, kısa yoldan zengin olma falan değil. Burada bizim ihtiyacımız olan tek bir şey var. Doğru şekilde adım atarak yavaş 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 disiplinli ve düzenli şekilde bu işleri götürmektir. Bunu başarabildiğimiz sürece sporda başlar, ticarette devam eder, insan ilişkilerinde devam eder, aceleciliğe gerek yok. Daha fazla, daha büyük hırs böyle bunu bürüdüğü zaman gözünüzü yanlış yap, yapıyorsunuz. Yanlış yapmaya müsait oluyorsunuz, meyilli oluyorsunuz. Bunun önüne nasıl geçeceksiniz? İşte disiplin, irade, sakinlik, sükunet. Sakin. Kazanıyorsun zaten para. Zaten sporda gelişeceksin. Tipini sıçtım dangala. Ta içeriden alıyor, son anda gördü beni. Yani zaten gelişeceksin ama sakin olacaksın kardeşim. Sakin. Sakin. Yavaş yavaş yapacaksın bu işi. Acele etmeyeceksin bazı şeyler için. İşte bunu spordan görebiliriz. Yani kısa yoldan bu işi yapanlar var. Kim biliyor musunuz bu kısa yoldan mutlu olanlar? İşte var, adam uyuşturucuyu çekiyor, kısa yoldan mutlu oluyor. Kısa yoldan mutlu oldu. E tamam, oldu mu işte? İş bu mu yani? Kısa yoldan mutlu olmak mı?
İçtin uyuşturucuyu, hop kısa yoldan mutlu oldu. Ne güzel mutlu hissediyorum ben. Acayip mutlu hissediyorum. O kadar mutlu hissediyorum ki ilahi ilahi. Değil mi? E sonra etki geçince bitti ama. Ne oldu etki geçince? Ailenin parasını yedin. Kendi hayatını mahvettin. Aileni mahvettin. Huzurunu bozdun. Sağlığını mahvettin. Artık kafan dağıldı. Artık bir daha normal bir insan olamayacaksın. E bu mu? Kısa yoldan mutlu oldun işte. Alkolle, sigarayla kısa yoldan zevkler. Anlık zevkler. Yetişkin içeriklerine böyle bakıyor. Instagram'dan üç saat kalça sallayan kızlar. Kısa yoldan hep böyle kısa yoldan mutluluk. Kısa yol, kısa yol. Uğraşıp, azimle uğraşıp bir şeyler başarmak değil sonunda. Bizi buna, buna dönüştürdüler. İnsanları buna dönüştürdüler. Yani zorla silah dayayarak değil ama sosyal medya buna dönüştü işte. Eline bir güzel bir şey verdiler. Bununla işte ChatGPT'de fikirler alıp işte kurabilirsin. Veya işte atıyorsun böyle adamlar arka planda nasıl daha fazla Instagram'da tutarız bu, biz bu elemanları diye araştırıyor ve tutmaya başladı sizi. Ve fark etmiyor insanlar. Kısa yoldan zengin olalım. Hemen ne yapalım, bir şey yapalım. Dolandırıcılığa falan kaçıyor sonra bu iş. Sonra kendini rezil ediyorsun. Başkalarını rezil ediyorsun. Ülkeni rezil ediyorsun. Yani burada işte sporla başlayan ve spordaki disiplini aldıktan sonra diğer yerlere oturtturmaya başladığında ha diyorsun ki evet, yani benim iki yıla ihtiyacım var en az bir şeyi temellerini oturtabilmek için. Kickbox'a gidiyorum. Bir buçuk iki yılım var. Yumruk atıyorum, sparring'de iyi işler çıkartıyorum. İki yılım var. İki yıl. Gardım düşüyor bazen. İşte geçen dedim ya knockdown oldum falan diye. Yani iki yılım var yani. İki yıl sonunda da yine olursun. Fark etmez senden. Ama en azından temel oturur. Yani o guard sürekli burada kapanırsın bilmem ne yapar. E şimdi böyle bir e, eğitimden geçmiş üç yıl, beş yıl, on yıl bu işleri yapmış, azimle sürekli gitmiş, yazın gitmiş, bu sıcakta gitmiş, kışın soğukta gitmiş bir insanla. üç ay gittim de işte tam öğrenemedim, istediğim gibi değil. E üç ay ona gittin. iki ay gitar kursuna başladın. Bir ay piyano çaldın. Ya ben yapamadım, burada yurt dışına gitsem mi? Yurt dışındakiler de zaten böyle gevşek adamı bekliyordu ya. Bir tane gevşek bir adam gelse de böyle iki gün orada, üç gün orada iş yapsa falan. Ya yurt dışında disiplin isterler sizden. Beklentileri var, iş yapacaksın. Bizim burada memurlarımız, çalışanlarımız çok mu çalışıyor Türkiye'de? Hepimiz Araplaşmaya döndük işte. Söylüyoruz, Arap gibi olduk ve gevşek başladı. Bizde de böyle yani, hepimizde ben söylüyorum ama biz de bu hale döndük. Bunu engellememiz lazım. Disiplinle, azimle, iradeyle, süreklilikle. Bunu kazanacaksın, bitti. Kısa yollara girmeyin arkadaşlar. Kısa yola girme. Kısa yol varsa bir, yani şu anlamda demiyorum tabii. Hani bir iş yapmanın kısa yolu vardır. Yani bilgi veya ne bileyim eskiden biz bu işi oturup şöyle yapıyorduk. E işte artık yapay zekayı kullandık tık. Daha işlerimiz daha kısa, otomatik hesaplıyor falan. Bu anlamda bahsetmiyorum. Benim kısa yoldan bahsettiğim şey şu. Ya bir parça çıkartayım da böyle milyonlar tutarsa köşeyi döner. Ya olursa o olursa, güneş açarsa, kuş uçarsa, yağmur yağarsa falan, bunlara bağlamayın yani. Parçamı çıkartmak istiyorsun. Yap, çıkart, dene, gör. Olacak mı, olmayacak mı? Bir tane daha yap. Dene, gör. Olacak mı, olmayacak mı? Olmuyorsa bir şeyleri değiştirmeye çalış. Başka bir şey değiştirmeye çalış. Yani böyle hep şey, bir şey alsa hemen zengin olalım ya. Loto kazanayım. De, e, lotoyu kazanan on insandan dokuzu yine yoksul duruma düşüyor. Bütün parasını kaybediyor. Neden? Çünkü kazanan kafa yapısına, anlayışına sahip değil. Bizim istediğimiz şey zaten kendimizi kazanan kafa yapısına sahip olmak. Kazanan anlayışa sahip olmak. Biz kendimizi buraya çekmeye çalışıyoruz. Maskülen anlayış falan. Bunun amacı nedir? Yani bu kadar şey, kırmızı haplar, ıvır zıvır, kendinizi geliştirin. Bütün bunların amacı nedir? Özgürlük ve bağımsızlık. Yani ne demek özgürlük ve bağımsızlık? Ya kardeşim istediğin zaman istediğin şeyi yapacaksın. İstediğin yere gideceksin. Değil mi? Yani bağlayan bir şey olmayacak. Devlet sana dokunamayacak. Yani belli bir seviyede dokunulmazlığı al. Şimdi eşinden ayrı bir, bir yere gidemiyorsun. İstediğin zaman tatile gidemiyorsun. Hafta içi bir yere bile gidemiyorsun, değil mi? İşte bunları kırmak istiyoruz ama işin özünde ne var? Tekrar işin özüne geliyor. Bizim istediğimiz esas şey sağlam bir yapı inşa etmek, sağlam bir anlayış inşa etmek. Yani işin çok böyle kolay da kolay da kolayına kaçmaktan da işte çift anlamlı oluyor. Yani buradaki kolaydan kastım biraz daha yasa dışı olmaması gereken kolaya kaçmak. Bunlardan uzak durmamız lazım. Bunları hallettiğimiz zaman, bu anlayışa sahip olduğumuz zaman disiplinli, iradeli, çalışan, azimli, uğraşan, hop yavaş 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 işler yoluna girecek. O yüzden arkadaşlar sakın ama sakın kısaya kaçmayın, kolaya kaçmayın. Bu iş böyle ya hallederiz işte, steroid basayım, ee işte altı ayda o vücut taş gibi gözüksün. Yani gözükse ne olacak? Hep gözükme. Hep gözükme. İşte çocuk bir tane sordu şeyde, Telegram grubunda. Abi kızların beğendiği hobiler nelerdir? Bana ne ya kızın beğendiği hobiden? Yani ben kız beğeniyor diye bir hobiye mi gideceğim mesela? Kız balta seven erkeklerden hoşlanıyor. Kıran erkeklerden hoşlanıyorum. Balta da diyorum ya bak. Odun kıran erkeklerden baltayla hoşlanıyorum. Deyince biz böyle ona mı başlayacaksın? Nefret ediyorsun o işten, ona mı başlayacaksın? Ya bırakacaksın ya, başkasının ne dediğini bırakacaksın. Sen sağlıklı bir birey olmaya çalışıyorsun. Vücuden, zihnen sağlıklı bir amaç bu. Esas amaç, nihai amacımız bu olması lazım. E kız hangi hobiyi seviyormuş? Oya işini seviyor. Git oyunu işine mi yapacaksın? Yani ne yapacaksın? Dikiş nakış mı uğraşacaksın? Onu çok seviyor. Bayılıyorlar. Sorarlar nasıl yaptın onun ters düz burada ne yapıyor diye. Ona mı gideceksin şimdi? Yani bu e, millet ne der falan, ne yapar? Biz başkasından şey değiliz. E, nasıl diyeyim? Ne yaptığı ilgilendirmiyor. Neyi seveceği, bizde neye yakıştırdığı. Bize şunu yaparsan sana çok iyi gider. Ya sen yap o zaman kardeşim. Çok aklın varsa. Bakıyorum öyle adamın göbeği var. Diyor ki aslında sana şu spor iyi giderdi falan. Ya abicim sen yap o sporu. E madem öyle spor konusunda uzmansın, sen yapsaydın o göbeği eritseydin be kardeşim. Akıl olunca başkasına vermeye gelince herkes de çok. O yüzden Oturun, kısa yola kaçmayın. Gireceksiniz, sporunu yapacaksın, geleceksin. Yeteri kadar şişemedim, kalorine bakacaksın, kilo alacaksın, zayıflayacaksın, yağ yakacaksın, sonra clean bulk denilen temiz beslenerek arttıracaksın falan filan. Bu işi yapan profesyoneller var. Belli bir noktadan sonra başlangıç için ben söyleyebilirim. Çünkü iki buçuk yıldır yapıyorum, onun öncesinde var falan ama bir noktadan sonra e, profesyonele gideceksin. Diyetisyeni var, işte P T'si var, bilmem nesi var. Bu işi bilen, yıllardır yapan ve eğitim veren, yani bir şey bilmekle onun e, eğitimini vermek ayrı şey. Bu insanlar var. Bu insanlara gideceksin, danışacaksın. Bu insanlar seni alacak, toparlayacak falan ama yani steroid basayım üç ayda aa, böyle vücudum of hayvan gibi desinler. E şurada yüz metre koşamıyorsun. Ne anladım o işten? Ya, sağlık mı o? İyi, sağlıklı gözüküyorsun sen. Hep böyle gözükmek üstüne. Bizim gençlerde bu var. Yani lise çağında, ortaokul çağındaki gençler Air Jordan alsın hep. Air Jordan. Lan bez ayakkabı lan, üç bin lira bez ayakkabıya veriyorsun ya. Ama o Air Jordan. Öyle deme. Yani Air Jordan o. Ne olmuş lan Air Jordan'sa ne olmuş? Yani bez ayakkabı. Decathlon'a git, daha kalitelisini daha ucuz alıyorsun. Bez ayakkabı Decathlon'dan aldım. İki buçuk yıl, yıldır giyiyorum. Bir tane dikişi bile şey yapmadı, atmadı. Air Jordan değil ama o. İşte bak marka, görünüş hep böyle. İşte şu araba çok iyi falan diyorlar mesela. Niye diyorum, işte çok iyi gözükmüyor mu? İşte gözükme hep. Hep böyle bir şeyin iyi gözükmesi. Gerçekten iyi olması değil. Veya mesela üç bin lira bir ayakkabı da verilir mi? Verilir. Ama işte ne bileyim sağlıklıdır, deridir, bir şeydir yani bir şeydir, kalitesi vardır onun. Ama üç yüz beş yüz liralık yani sen işte Ender Spor var burada. Ender Spor'u bilenler bilir. Bursalı galiba. Ender Spor'da doksan liraya şey satılıyordu. Spor tişörtü satılıyordu. Aldım. Bir de Nike'dan aldım ya. Nike Nike bakalım dedim. İnternetten üç yüz liraya mı ne almıştım o zamanlar. Yani iki yıl önce falan. Ya üç yüz liralık şeyle doksan liralık Ender Spor arasında hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok. Ya niye sırf şurada Nike logosu olsun diye ben bu işe gireyim? Defacto'da var. Bilmem nerede var. Sporda giyiyorsun. Bir saat giyiyorsun. Bir buçuk saat giyip atıyorsun. Bu kadar basit. Yani ama ayakkabıya geldiğinde evet kaliteli olması lazım. Bez ayakkabı. Yani bez, bez yapıyorsun. Sentetik yani. Yazın falan tamam öyle de hani daha sağlıklı ürünlere gidin. Pamuk. İşte bakıyorsun Zara'da bin liraya şey var. Ya, gömlek satıyor. Bakıyorsun sentetik. yüzde yüz sentetik yani. Akrilik, viskoz, zıvır zıvır. Gidiyorsun. Neyse isimler de vermeyeyim ya. dört beş tane çok güzel. Türkler tekstil konusunda çok iyi. Gidiyorsun tekstil firmalarına bakıyorsun. üç yüz lira, dört yüz liraya yüzde yüz pamuk tişört var. yüzde yüz pamuk işte gömlek var. Keten karışımlı, pamuk karışımlı gömlek var. Neden bunlara gitmiyorsun? Ama çünkü Zara değil ya. Yani niye Zara ne olmuş? Veya başka bir şey ne olmuş yabancı olunca? Türkler tekstilde iyi. Gidin alın. Ama yok işte illa bilmem ne logosu olacak bir şey. Ya bu tür şeylerden, görünürden, görünüm, gösteriş bunlardan uzak durun arkadaşlar. Sporunuzu yapın, kafanızı geliştirin, kendinizi geliştirin, dil öğrenin, e-ticarete başlayın. Yavaş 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 her şey yoluna oturacak. Ama sabırla, sabırla. Öyle bir anda olsun, bir anda her şey olsun olmuyor. O yüzden Mümkün olduğu kadar e, sabırlı olun ve uğraşın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.